Kelimeler albayım bazı anlamlara gelmiyor. Kelimeler albayım hangi anlama geliyor? Efendim? Kelimeler. Albayım hangi anlamda kullanıyoruz onları? Hangi kelimeleri Hikmet? Sizi neden yanımda dolaştırıyorum bilmem ki. Bütün kelimeler. Genel anlamda kelime. Ne demek istiyorsun oğlum? Kelimeler canım işte. Mesela kelebek. Ne kelebeği? Kelebek canım, bildiğimiz kelebek. Ellerini açtı kapadı. Ya o kelebek mi? Evet, o kelebek. Kelimenin aslı mı nereden geliyor? Bu soruya tutunalım hiç olmazsa. Evet. Bilmiyorum. Hikmet çenesini göğsüne gömdü. Bir şeyin yok ya Hikmet. Yok. Garip kelimesiyle Sevgi aslında ne demek istemişti acaba? Ben de neden bilmiyorum Sevgi dedim bildiğim halde. İşte size felsefe. Suratını astı, paltosunun içine gömüldü. Bu adamlar üşümüştür şimdi. Üşüdünüz mü albayım? Hayır ama biz Sermet'le biraz dolaşalım istersen. Bilmem. Bacaklarım uyuştu da. Siz bilirsiniz albayım. Kalktılar. O duruma gelmiştim ki albayım, Sevgi sokağa çıksa da odama kapanıp düşünsem diye beklerdim. Teşekkür ederim. Önce bir defter almalısınız demişti Bilge. Kitabı ben getiririm. Defter mi? Neden? Kelimeleri yazmak için. Ben aklımda tutarım. Bugün söylediğiniz bütün kelimeleri isterseniz size süs olmaz. Ciddi çalışmaya niyetiniz yoksa ders vermem. Hayır hayır vazgeçtim. 10-100 bin defter alırım. Hep korkmuşumdur albayım. Sonuna kadar gidememişimdir. Hayır deseydim ne olurdu? İşte size tezat albayım. Karanlık ruh sende. Pencere açacaktık albayım. Hava alacaktık. Beni aldattınız. Karanlık ruhumla baş başa bırakıp gittiniz.
Ben çok kelime biliyorum Bilge. Hemen atlama, zararı yok, sonra susarım. Neler biliyorsunuz bakalım. O zaman şu kelebek aklıma gelmedi albayım. Onunla da alay edebilirdim. Gerçekten de bir kelebek vardı albayım. Saçmalama Hikmet. Evet, kelebek dansı yapıyordu mavi tüller içinde. Almara barda. Ne kelebeği? Kelebek canım, bildiğimiz kelebek. Ya kelebek ha? O kelebek mi? Evet, o kelebek. Kelimenin aslı mı nereden geliyor? Evet, Woodensday'den geliyor. İngilizlerin puta taptıkları dönemde Woden tanrılarından biriymiş. Öyle mi? Woodensday. İyi. Bir itirazım yok. Ben perşembeleri sevmem sadece. Wednesday ile bir ilgisi olmadığına emin misiniz? Eminim. Yazık, öyle daha iyi olurdu. Çarşamba da dördüncü gün demekmiş. Benim sevmediğim perşembe de beşinci. Neden sevmiyorsun? Bilmem. Bilge'nin sözlerinde bana yapılan bir haksızlık vardı albayım. Anlatması güç. Albaylar dolaşıyorlardı. Akşam oluyordu. Arkanıza bakın albayım. Güneş batıyor. Koş koş Sevgi. Ne var? Güneş tepeyi nasıl kızıla boyadı bak. Ha, evet, ne güzel. İki emekli gibi seyretmiştik batan güneşi. Bana işte geldim de İngilizce. Anlamadım. İşte geldim. Şimdi. I come here. Hayır. Bilge'ye gidelim mi Sevgi? Bilmem. Sen istiyorsan git. Bilge beni ne yapsın? Seninle konuşmak ister o. Hayır, doğru değil, istemez. Ben içeri yemeğe bakmaya gidiyorum. Peşinde mutfağa git. Gitme, git. Neyin var karıcığım? Susar. Bir tabak elinden kayar. Seni seviyorum. Evet. Neyin var? Biliyorsun. Peki neden açıkça konuşulmadı? Sen fırsat vermedin. Sevgiye hep yukarıdan baktın. Neyi biliyorum Sevgi? Sonra konuşuruz. Şimdi konuşalım. Beni dinlemezdi albayım. Bilge hakkında uygunsuz sözler ediliyor Hikmet. Dayanamazdım. Başkalarını yargılama derdim. Sen de aynı ölçülerle yargılanacaksın.
Bu sözleri bana sen öğretmiştin Sevgi. Susardı. Sonra benim akıllı kocacığının boynuna sarılırdı. Günler geçerdi. Aynı yatağın ayrı köşelerinde ayrı şeyler düşünürdük. Sonra birden yorganı çekerek arkasını dönerdi. Ben senin gibi düşünmüyorum. Belki de meselelere senin kadar yüksekten bakmasını bilmiyorum. Bana çok söylediler albayım. Kendini beğenmişsen de neyinle övünüyorsun? Oysa o gece Gedikli Çavuş'la uzun uzun içmiştik. Ağzı sarımsak kokuyordu. Birçok sözüne inanmadığım halde başımı sallamıştım. Vodka birayı sevdiğim halde işi rakıya çevirmiştim. Ben mi kendimi beğenmişim? <laughs> Ben kendimi beğenmiş değildim albayım. Çünkü karıma uzun süre kölelik yapmıştım kendi isteğimle. Bulaşıkları yıkamıştım. Kokulara karşı burnum hassastı gene, ayrılırken sarımsak kokusuna rağmen onunla öpüşmeye razı olmuştum. Sonra adresini almıştım. Onu bir daha göremeyeceğimi bildiğim halde günlerce kartı atamamıştım. Bazı meselelerim vardı albayım. Onları yalnız Bilge ile konuşabiliyordum. Sevgi haklıydı. Çavuşla birlikte içtiğimiz günü hatırladıkça aklımın burnuna sarımsak kokusu geliyordu. Biliyor musunuz albayım? Nurhayat Hanım'ın evi de yağ, sabun, toz, ter kokuyor. Üstüne de siniyor bu koku. Bilge'yi görmek istiyordum. Şimdi yalnızdır evde dedim Sevgi'ye. Kimseyle görüşmüyor. Bilge'ye acımasını sağladım. Üçümüz birlikte denize gittik. Bizim ev kokmazdı. Çok pasaklıydık ama kokmazdık. Ben çabuk soyundum. Bileklerimin arkası kirliydi. Utandım. Bilge'nin vücudu güzel değildi. Bacakları kalındı. Sonra Sevgi yanımıza geldi. Ben güneşte biraz oturacağım dedi. Denize girecek kadar ısınmadım dedi. Hep üşürdü. Güneş beni yoruyordu. Bilge ile denize girdik. Benden hızlı yüzüyordu. Sevgi küçüldü, küçüldü, bize bakıyordu. Sonra bütünüyle kayboldu. Bilge'ye dokunmak istediğimi biliyordum. Hiç olmazsa bacaklarını bacaklarıma tesadüfen. Ona yetişemiyordu. Sonra yoruldu, onu geçtim. Bilge'yi seyretmek için sırt üstü yattım, bana bakmıyordu. Heyder, dedim, aptalca bir söz. Beceriksiz ve küçük hesaplıydım. Hemen ulaşmak istiyordum hedefime. Budalaca sırıtıyordum. Utancımı örtmek için suya daldım. Alttan ona yaklaşmaya çalıştım. Akılsızca ümitler besliyordum. Şimdi vücudu güzel görünüyordu bana. Bacaklarının beyazlığını seviyordum. Onunla Yoruldum, dönelim dedi. Sevgi hızla yaklaştı. Albay omzuna dokundu. Hava kararıyordu. Bir şey yapalım ki albayım sonu gelmesin. Mesela bu parktan hiç çıkmayalım. Havuz kenarı devamlı heykeli olalım mesela. Yerimizi beğenmesek de direnelim. Ve zina etmeyiz böylece. Edenleri seyrederiz. Röntgenciler çağında yaşıyoruz çünkü. Münasebetsizlik etme Hikmet. Seni görenler de edepsiz sanacak. Saçlarını tararken koltuk altlarına bakmıştım. Kılları görünüyordu. Sevgi gibi onları tıraş etmiyordu. Serbest kadınların herkese açık oyunları vardı. Sonra bir gün bir adamla göründü. Bu Fikret dedi. Aptal dedim içimden. Neden beni beklemedin? Daha doğrusu neden beni bıraktın? Aptal dedim. Sen kim oluyorsun benim karşımda? Başkalarından farklı mı olduğunu sanıyorsun? Benim hissettiğimi kimse hissedemezdi senin için. Ona da İngilizce öğretiyor musun? Kolejdenmiş. Here you come Mr. Fikret. Come, come, come. Sen benim hayal kurmamı ne hakla engellemeye kalkıyorsun? Sonra adamla ince ince alay ettim albayım. Benim ince alaylarım vardı ya. Yemeğe kaldılar. Sevgi bir kuş gibi, hayır kelebek gibi. Ah şu kelebek oyunu neden o zaman aklıma gelmedi? Fikret'e sorardım mesela. Kelebek? Ne kelebeği? Canım bildiğiniz kelebek. Ha o kelebek mi? Evet o kelebek. Sevgi uçuyordu albayım. Bulaşıklar yıkandı. Hemen yemekler yapıldı. Bakkala gidildi. Tabii ben içkiler alındı. Aptal dedim Sevgiye içimden. Aptal. Sen kafamın içini nasıl temizleyebilirsin? Aslında Sevgiye aldırmıyorum. Her şeye rağmen Bilge'nin gözüne girmeye çalışıyordum. Hemen tıraş oldum, yeni elbiseler giydim. Ben sapıktım. Doğuştan sapık. Mr. Fikret'i küçük düşürmek istiyordum Bilge'nin gözünde. Şu Bilge'yi görmekten vazgeçseydim belki sonumuz başka türlü olurdu. Saçmalama Hikmet. Saçmaladım albayım. Yemekte yabancı kültürüyle yetişenlere çattım. Bu ülkeye sanki ne kazandırdılar dedim. Sarhoş oldum.
Sarhoş oldum albayım. Efendim? Siz de bir sözü ne zaman bir kere de anlayacaksınız albayım? Hüsamettin Bey sustu. Alındı. Hayır, alınmadı. Oğlum Hikmet, ne anlatmak istiyorsan? Şunu anlatmak istiyorum albayım. Fikret'e kızdığım için sarhoş oldum. Mr. Fikret'in buna hakkı yoktu. Kimsenin benim aklımdan geçirdiğim kadınlarla aklımdan geçirdiklerimi yapmaya hakkı yoktu. Aslında Bilge'ye kızmalıydım. Bilge'ye kızmak bir türlü elimden gelmedi nedense. Fikret olmasaydı dedim. Ben bir yolunu bulurdum. Bilge bunu anlamamıştı. Sevgi anlamıştı. Bu ecnebi tavırlı Mr. Hikmet yüzünden tehlikenin geçtiğini anlamıştı. Kendini aptalca mutlu hissettiği zamanlar söylediği Strange Dear But True Dear şarkısını mırıldanıyordu bu nedenle.
Strange dear, but true dear, when I'm close to you, dear.
Bilge de aptalın biriydi. Çünkü kendisinden nefret eden Sevgi'nin peşinden bir ev kadını gibi mutfağa gitmişti. Fakat bacakları beni ilgilendiriyordu. Fikret aptaldı çünkü odada ikimiz baş başa kalınca karıları mutfakta yemek hazırlayan iki kocanın konuşmalarına sürüklemeye çalışıyordu beni. Sevgi aptaldı çünkü şarkı söylüyordu mutfakta. Zafer şarkısını. Fakat onu perişan ettim. Kazandığı zaferler yüzünden mahvettim onu. <laughs> Böyle zaferler kazanmaya çalışmasaydı sonumuz başka türlü olurdu albayım. Saçmalama Hikmet. Hem de nasıl saçmaladım albayım. Çünkü tuzağa düşürülmüştüm. Öfkeden boğuluyordum. Bardağımı herkesin bardağına vurup içiyordum durmadan. Bilge'nin adamı pek içmiyordu. Yerimde duramıyordum. Bir night club'a gidelim dedim. Bilge'nin adamının gözlerinin içine bakarak. Benden çekiniliyordu. İtiraz edilmiyordu. Sevgiyle Bilge yatak odasına gittiler. Bana bunu da yaptılar. Sevgi giyinirken mırıl mırıl söyleştiler. Biz de iki koca olarak salondan onlara seslendik falan filan dedik. Bilge'nin üzerinde night club'a gidecek bir elbise yoktu. Sevgi'nin elbisesini giydi. Nedense hep aynı boydaki kadınlara tutuluyordum. Daha uzun boylu kadınları beğeniyordum aslında. Ne kadar yakışmış dedik. Arabada şoförün yanına oturdum.
Aptalları arkaya yerleştirmiştim. Şoförle sohbet ettim. Aptallardan daha çok önem verdiğimi gösterdim ona. Fıkralar anlatarak onu güldürdüm. Her cins adama hitap eden çeşitli fıkralarım vardır. Aptallar da güldüler. Sizin için değil dedim içimden, sizin için değil. Allah kahretsin içimden. Asansörde midem bulandı. Bilge'nin adamının koluna yaslandım. Pahalı bir yere gelmiştik. Yanımda fazla para yoktu. Kalabalık bir salon değildi. Hemen kadınlara baktım. Hangi güzel kadın, hangi aptal ve çirkin fakat paralı erkekle gelmiş. Ona baktım. Dans ediliyordu. Birden neşelendim. Gece kulübü fıkralarıma başladım. Bilge'nin adamı nasıl olsa Bilge benim kadınım diye gülüyordu. Bilge'yi dansa kaldırdım ben de. Gözlerinin içine bakarak dans etmeye başladım. Bilge'nin adamı kocası dans eden karılarla konuşulduğu gibi yaptı Sevgi'ye. Bilge'ye sarıldım. Çalınan parça buna izin veriyordu. Şimdi denizde olsaydık Bilge, dedim içimden. Allah kahretsin içimden. Bu durumda yüzebilseydik, uzaklaşsaydık, sevgi küçülseydi. Sen benim ne yaman bir insan olduğumu anlasaydın. Bilge'nin ayağına basıyordum. Başım dönüyordu çünkü. Anlayışlı bir sesle oturalım mı dedi. Anlayışsız bir sesle oturalım dedim. Bilge aptaldı. Sevgi aptaldı. Bilge'nin adamı aptaldı. Bir ben akıllıydım. Ben de harcanıp gidiyordum bu aptalların arasında. Sonra durmadan dansa kaldırdım Bilge'yi. Bilge'nin adamı durumu Anglo-Sakson tavrıyla ve hoşgörüyle karşıladı. Daha çok kızdım, daha çok terledim, daha çok tepindim. Sevgiyle Bilge'nin adamı dans etmediler. İkisinin de endişe edecek durumu yoktu. Benim durumum sallantıdaydı. Kendimi küçülttüğüm halde bir sonuca varamamıştım. Üçünün arasında ezilip kalmıştım. Masada otururken durmadan bunları düşünüyordum. Onlar yaşıyorlardı. Kendilerini yaşıyorlardı. Ben kendim ya da kimi canlandırıyordum. İşte o zaman öfkelendim albayım. Garsonla kavga ettim. Adam olsaydın bu işi yapmazdın dedim.
Söylemek istediğim daha birçok söz ettim. Masaya yumruğumu vurmak istiyordum. Nedense vurmadım. Kimin adına vuracaktım? Garsona işaret ettiler. Bilge'nin adamı yaptı bu alçaklığı. Bırak onu, kendini bilemeyecek durumda demek istedi. Evet, bilmiyordum kendimi. Aslında Bilge'nin adamı da yoktu. Böyle bir insan yaşamıyordu. İsmi bile yoktu. Bütün bunlar yalandı. Parayı da Bilge'nin adamı verdi. Hayır, Bilge'nin adamı değildi. Bilge her şeyi biliyordu. Neden İngilizce öğrenmek istediğimi biliyordu. Here I come ulan dedim. Ben varım işte. Here I come. Üşüdüm albayım. Kalkalım.
Strange, dear, but true, dear, when I'm close to you, dear, the stars fill the sky. So in love with you am I. Even without you, my arms fold about you. You know, darling, why. So in love with you am I. In love with the night mysterious. Strange, dear, but true, dear, when I'm close to you, dear, the stars fill the sky. So in love with you am I.
YAĞIZ Han Medya.